Oldu mu? İsa yine gitti. İsa internet bağlantıları arasında kayboldu. İsa beni duyuyor musun? Bir daha mı arayalım? Bir daha arayalım. İsa yine gitti. İsa yine gitti. Dur bir daha arayalım. Alo?
Şimdi nasıl geliyor sesim?
Biraz konuşsan.
Evren amca bu illa Skype'tan mı oluyor?
İsa, sen şu an kıpırdıyor musun? Böyle çızırt çızırt bir şeyler oluyor.
Anlamadım ki.
Şu an sen kıpırdıyorsun değil mi? Bir şey mi yapıyorsun?
Hayır, normal sabit telefon şu anda.
Sen kıpırdıyor musun?
Evet, ben biraz kıpırdıyorum.
Ha, sen kıpırdayınca cızırtı yapıyor galiba. Seni daha hiç sohbete başlamadan baştan yordum İsa.
Yok yok ya, sıkıntı yok.
Bu arada bana Evren abi diyebilirsin. Sen kaç yaşındaydın?
Ben 13 yaşındayım Evren amca.
Oo, aramızda 25 yaş var. Aslında yani amca diyebilirsin tabii de. <laughs> Tamam, burada yine bana Evren abi de. <laughs> Başlayalım mı İsa? Bak kıpırdıyorsun şu an değil mi? Yakalıyorum seni.
Telefonun yerini değiştirdim de orası biraz...
<laughs> Hiç uslu durmuyorsun İsa. Peki başlayalım o zaman. 3, 2, 1 başlıyoruz. Burayı baştan alalım. Telefonu titredi.
Anne canım yanmasın. Dur be. Ya bak zil sesini açınca işte öyle oluyor. Gördün mü anne? Tamamen kapattım şimdi. Tamam.
23
<laughs>
Tamam.
Tamam Evren abi, şimdi her şey tamam.
<laughs> Hayatımın en eğlenceli podcast'ini yapıyorum şu an. Çünkü karşımda 13 yaşında inanılmaz tatlı, bilgili, zeki İsa var.
Podcast. Bilmiyorum, bir şey kesiyoruz herhalde.
Merhaba, ben Evren Soyuçok. İnternet, dijital dünya ve yeni medya konularını alanında uzman isimler ve blog yazarları başta olmak üzere dijital içerik üreticilerle konuştuğumuz İnternet Günlüğü podcast'ine hoş geldin. Hazırsan kaynağını internetten, enerjisini evrenden alan İnternet Günlüğü başlıyor. Tekrar merhaba. Giriş sunumunda alanında uzman isimler diyorum. Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Şu an çocukluğun en güzel çağında 13 yaşında İsa Soyfidan'la bu yayını yapacağız. İsa'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Evren abi.
2020 yılında çocuk olmak konusunda sen elbette ki benden daha uzmansın. Ben 80'lerin ve 90'ların çocukluğunu yaşadım İsa. Sohbetimize geçmeden önce kendini tanıtır mısın?
Benim adım İsa, soyadım Soyfidan. 13 yaşındayım. Orta 7. sınıfa gidiyorum. Denizli'de yaşıyorum.
23 Nisan'ı evde sokağa çıkma yasağıyla kutlamak hiç aklına gelir miydi İsa'cığım?
Hiç aklıma gelmez Evren abi ya.
Peki ne hissediyorsun? Nasıl bir şey?
Şimdi mutlu pek olunmuyor. Ne desem yani evin içinde kutlamak, bir coşkuyla kutlamak var. Bir de evin içinde böyle sakin ses, böyle fazla coşkulu kutlamak var. O yüzden biraz kötü oluyor.
İsa, 23 Nisan anın hangisi en unutamadığın, en böyle coşkuyla kutladığın?
Ana sınıfında bir ara öğretmenimiz Gangnam Style diye bir şarkı var. Onunla beraber bir Ne desem, şarkı gösterisi yapmamızı istemişti. Bütün arkadaşlarımla beraber bahçede. O zaman orada oyun oynamıştık falan. Herkesin önünde, gözünün önünde. Öyle çok güzel olmuştu. Eğlenceli bir şeydi.
Kaç yılındaydı bu, hatırlıyor musun?
2011-2012 falan.
Bayağı üzerinden zaman geçmiş ama senin unutamadığın bir 23 Nisan hatırası olmuş.
Evet.
O dans figürleri hala hafızanda mı peki?
Evet ama eskisi kadar iyi yapamıyorum maalesef.
Şimdi podcast değil de YouTube yayını yapıyor olsaydık bize bir dans eder misin İsa derdim sana. <laughs>
Unuttum Evren abi. Sadece birkaç gösterisini hatırlıyorum da diğerlerinin çoğunu unuttum.
Koronavirüs salgını Türkiye'de de artınca 20 yaş altına sokağa çıkma yasağı verildi biliyorsun. Senin de sokağa çıkamayacak olman ne hissettirdi sana o yasak ilan edildiğinde?
Evren abi şimdi benim mesela babaannemler yukarıda oturuyor. İki katlı evimiz. Babaannemler yukarıda oturuyor. Biz aşağıda oturuyoruz. Babaannemler için de yani bu korona çıktığından beri ben dışarı çıkmıyordum pek. Yasak gelmeden önce de. Kendi evimizin bahçesinde evcil hayvanım var. Bir tane köpeğim var yavru. Onunla top oynuyorduk falan. Kendi evimizin bahçesinde öyle geçiriyordum zamanımı.
Köpeğinin bir ismi var mı?
Evet, garip.
Peki Garip'le oyunlar oynuyorsun evinizin bahçesinde. Onun haricinde mesela evde neler yapıyorsun?
Ya bir tane roman almıştım. Onu okuyorum. Ödevlerimizi yapıyoruz. EBA'dan hocalarımız ödev veriyor. Onları yapıyoruz. Ara sıra telefon oynuyoruz.
Peki hangi roman okuyorsun şu an İsa?
Şu anda Tetikçi.
Yazarı kim?
Yazarı aklımda değil şu anda.
Normalde sen zaten kitap okumayı seven, kitap okuyan birisin. Ben biliyorum seni. Çok çok da kitap okuyorsun değil mi? Yani bu romanın dışında da zaten evde ev yasağı olmasa da normal zamanlarda da sen çokça kitap okuyan birisin.
Evet, genelde sevdiğim romanlar olursa okuyorum.
Peki sadece roman mı okuyorsun?
Hayır hayır.
Neler okuyorsun? Ne tür kitaplar okuyorsun peki?
Normal masal şeklinde kitaplar da okuyorum ara sıra. Küçük böyle ceplik. Onlardan okuyorum.
Peki ileride yazmayı düşünüyor musun İsa?
Maalesef öyle bir şu anda hayalim yok.
Neden? Zor mu geliyor?
Ya bilmiyorum da bana göre değil gibi geliyor.
Peki sana göre olan ne? Ne yapmayı hayal ediyorsun?
Ben daha çok böyle biraz daha böyle sportif bir yaşamım olacak olursa ben biraz bir askerliği düşünüyorum.
Peki yani meslek olarak ileride asker mi olmak istiyorsun?
Evet Evren abi.
İsa, sokağa çıkma yasağı kaldırıldığında senin yaş grubuna ilk ne yapmak istiyorsun? Neyi özledin en çok?
Arkadaşlarımla top oynamayı.
Ha, <laughs> futbol maçı mı yapıyordunuz genelde?
Evet. Bizim bir de turnuvalarımız vardı. Son zamanda korona çıkmadan önce de çok hazırlanıyorduk. Ondan sonra bir korona çıktı tam bir gün önce.
Peki turnuva derken mahalle içinde kendi arkadaşlarınızla düzenlediğiniz bir turnuva mı bu?
Yok, okul turnuvası.
Sen aynı zamanda okul takımındasın o zaman.
Hı hı.
Aa, çok iyiymiş. Kaç yıldır peki futbol oynuyorsun?
Ya ana sınıfından beri oynuyorum.
Ay maşallah. Peki futbolun dışında ilgilendiğin bir spor dalı var mı?
Eskiden basketbola çok önem verirdim. Kursuna falan gidiyordum. Ondan sonra bir anda bir Bırakma hissi geldi. Ondan sonra bırakmıştım basketbolu. Şu anda pek oynayamıyorum.
Peki seni futbolla basketbol arasında tercih yaparken basketten sıkılıp futbola devam etmeni sağlayan etken ne? Yani ne oldu da mesela basketbol sana daha sıkıcı ya da zor geldi? Hangi özelliği?
Bizim antrenmanlarımız çok oluyordu. Çok yoruluyordum. Futboldan daha çok yoruluyordum. Bir de bilmiyorum yani o zamanlar pek yani böyle oynayasım gelmiyordu ama şu anda yani gidecek olsam giderdim. Yani pişman oldum kararımdan, basketbolu bırakma kararımdan.
Bir de galiba futbol oynayacak arkadaşları bulmak çok daha kolay değil mi? Yani basket oynamak istesen basketle ilgilenen arkadaş bulmak biraz sıkıntılı. Onun öyle de bir özelliği var galiba.
Evet. Ya, o mesela arkadaş çevrenize çok bağlı oluyor. Mesela bizim sınıfımız biraz daha böyle, ne desem, diğer sınıflardan biraz daha çalışkan bir sınıf, seviye sınıfı. O yüzden, ne desem, böyle biraz daha bedende bile ders çalışan çocuklar var yani erkeklerden falan. O yüzden pek yani o kadar oynayacak bulamıyoruz sınıfımızda.
Şimdi sokakta oynayamıyorsun ama sokakta oynadığın zaman işte arkadaşlarınla futbol maçı yapıyordun. İşte köpeğinle oyunlar oynuyordun. Onun haricinde benim çocukluğumda işte yakar toplar, dokuz kiremitler, saklambaçlar, ip atlamalar, bu tarz sokak oyunları vardı. Bunları yaşadığın yerde, mahallende oynama şansın var mıydı?
Biz ip atlamayı falan oynuyorduk ama tabii, eski oyunlar mesela dokuz taş, onun gibi oyunları pek yani bilmediğimizden oynamıyorduk.
Peki şimdi evde oyun oynayabiliyor musun? Oyuncakların falan var mı?
Mesela kart oyunları var, onlardan oynuyoruz. Uno falan, Monopoly falan öyle şeylerden oynuyoruz.
Tamam, daha çok kutu oyunları oynuyorsunuz beraber kardeşlerinle. Bir de cep telefonuyla arada oynuyorum dedin. İşte internete falan giriyorsun galiba. Bilgisayar oyunları falan da mı oynuyorsun?
Bilgisayar oyunları pek oynamıyorum.
Peki ne yapıyorsun telefonu? Tabletin var mı bu arada?
Tabletim vardı ama telefon alınınca tabletimi kardeşime hediye ettim.
Vay, <laughs> çok güzel. Peki telefonu eline aldığın zaman nasıl vakit geçiriyorsun telefonda?
TRT'nin kendi programı var bende. Eğer böyle bakıyorum belgesellere, eğer hoşumu çeken, ne desem, ilgimi çeken bir şey olursa o zaman bakıyorum. Eğer olmazsa arkadaşlarımla beraber hayatta kalma oyunları oynuyoruz.
Hayatta kalma oyunları derken mesela ben bilmiyorum bunu.
Mesela PUBG Mobile gibi oyunlar, Brawl Stars, öyle oyunlar.
Tamamen benim yabancı olduğum bir dünyadan bahsediyorsun İsa şu an. <laughs> Peki çocukların teknoloji bağımlısı olduğunu, işte çok ekranlı bir hayat yaşadıklarını, işte tablet ve telefonları çok fazla kullandıklarını söylüyor genelde yetişkinler ve uzmanlar. Sen bir çocuk olarak ne düşünüyorsun bu konuda? Yani çok fazla telefonu, interneti, sosyal ağları ya da mobil oyunları kullandığını düşünüyor musun? Bunların sana zararlı olduğunu mu yoksa aslında Gününü daha eğlenceli, daha neşeli geçirmeni sağlayan şeyler olduğunu mu düşünüyorsun? Bakışın nasıl bu duruma?
Mesela ben çok böyle 7. sınıfa kadar gerçekten çok böyle telefondan oyun oynayan çok bağımlı bir çocuktum. Ama okullar açılınca bu bağımlılığım biraz düştü yani. Pek oyun oynayasım gelmiyordu. Daha çok dışarı çıkasım falan geliyordu. Ama karantina gelince bir daha bu <chuckles> oyun oynama hevesi geldi. Ama ben oyun oynarken mesela büyüklerim bana diyorlar ki işte biz eskiden sizin zamanınızda yani sizin gibiyken biz dışarıda oyunlar oynardık falan diyor. Ben de diyorum ki yani eskiden köylerde falan zaten bir çocuktan en az 7 tane falan çocuk çıkıyormuş yani. Bizim şimdi burada pek arkadaşımız yok yani. Fazla öyle çok arkadaşımız yok. Eskiden daha çok arkadaş varmış.
Çok fazla arkadaş olmadığı için de mecburen bu tablet ya da telefonlarla o eksikliği gidermeye çalışıyoruz diyorsun. Peki sen şimdi benim yabancı olduğum mobil oyunlardan bahsettin. Podcast de senin yabancı olduğun bir şey mi? Ya da ben sana ilk, İsa seninle podcast yapabilir miyiz dediğimde podcast de ne ya filan dedim mi? Ne düşündün?
Bilmiyorum. Yani farklı geldi.
Mesela yani kafanda ne canlandırdın? Nasıl bir şey olacağını düşündün?
Podcast. Bilmiyorum, bir şey kesiyoruz herhalde.
<laughs>
<chuckles>
Aa, harikasın ya İsa. Evet, şu an bir şeyi neyi kesiyoruz ben de bilmiyorum. Yayından sonra anlayacağız <laughs> zaten.
<chuckles>
Acayip tatlısın. Seni hep sevdim zaten İsa ya. Sen inanılmaz tatlı bir çocuksun.
Teşekkür ederim Evren abi.
Peki İsa'cığım, haberlere baktığın zaman işte televizyon açıkken, işte ailen seyrederken ya da işte büyükler, üst katta işte babaannenlerin olduğunu söyledin, annen baban bu gündemle ilgili, dünya ile ilgili, bu yaşanan salgınlarla ilgili konuştuklarında, onları dinlediğinde sence dünya daha mı iyiye gidiyor, daha mı kötüye gidiyor? Neler hissediyorsun?
Ya mesela şimdi bu yönün bir güzel yanı tarafı var. Zaten kötü bir olay bu. Ama şu tarafı güzel oluyor. Mesela şimdi sokağa çıkma yasağı falan geliyor. Şimdi araçlar zaten sokağa çıkma yasağı olmadığında, bu olay gelmeden önce her taraf hava kirliliği, su kirliliği, her şey vardı. Araçlar vızır vızır. Böyle şeyler vardı. Doğa zaten çok feci derecede bu olaylardan etkileniyor ve zarar görüyor. Ama şimdi mesela araçların dumanları falan çok daha çok azaldığı için bu yüzden yani doğa biraz kendine geliyor biraz yani bence. Bu olay biraz güzel oluyor.
Ve gelecekte senin için böyle güzel günlerin olacağı ve böyle umut besliyorsun anladığım kadarıyla geleceğe dair.
Evet.
23 Nisan'larda Türkiye'de adettir İsa, bilirsin. Hep böyle müdürler, bakanlar, cumhurbaşkanı, herkes makamını, koltuğunu bir çocuğa devrederler bir günlüğüne. Sana böyle bir imkan verilseydi mesela kimin koltuğuna oturmak isterdin?
Genelkurmay Başkanı'nın.
Vay, neden?
Ya askerler falan nasıl eğitiliyor onu biraz daha böyle iyi öğrenmek için falan.
Oldu ki Cumhurbaşkanlığının koltuğuna oturdun. Cumhurbaşkanı sana bir günlüğüne koltuğunu devretti. Dedi ki İsa'cığım bütün yetkiler sende. <laughs> Peki ne isterdin o koltuktayken? Neyin yapılmasını emrederdin?
Bu korona çıktığından beri biraz daha böyle hastane yapımlarının hızlandırılmasını isterdim. Mesela 23 Nisanların daha coşkulu kutlanmasını, biraz daha böyle ne desem okullara böyle daha çok şeylerin getirilmesini falan öyle şeyler isterdim.
Kendin için bir şey ister miydin peki?
Kendim için kendim için yani biraz daha böyle fazla kitap isterdim.
<laughs> Kıyamam. <laughs>
Yani okuyabileceğim böyle fazla seçebileceğim büyük bir kütüphanede yani seçebileceğim kitaplar isterdim.
Ay çok güzel İnşallah.
Mesela bir yere gittiğimizde her türlü kitap bulmak imkansız gibi bir şey.
Mesela nereye gidiyorsun kitap almak için?
D&R marketlere falan gidiyorum. Orada ara sıra güzel kitaplar oluyor. Ama genelde kütüphaneden alıyorum kendi kitaplarımı.
Peki. Üründe
Orada daha çok seçenek çıkıyor çünkü.
Harikasın. İl Halk Kütüphanesi'ne gidiyorsun, değil mi?
Bizim burada bir tane merkez kütüphanesi diye bir yer var. Daha bir yıl önce kadar açılmıştı. Oraya gidiyorum. Orada çok böyle çeşitli kitaplar var. Oradan alıyorum genelde kitaplarımı.
Çok çok iyi. Kütüphaneye gitmek bir alışkanlık, bir kültür. Senin de kütüphaneye gidip kitap ödünç alıyor olman beni çok mutlu etti İsa. Benim de hep öğrenciliğim ve hala daha şimdi bile kütüphanede geçti. Kütüphaneye gidiyorum. Tabii bu süreçte kütüphaneler kapalı. En çok özlediğim şeylerden biri de bir kütüphaneye gidip orada kitap okumak ya da çalışmak ya da en azından oranın havasını solumak. Beni çok mutlu etti senin kütüphaneye gidiyor olman. İnşallah daha da fazla orada vakit geçirirsin. Peki İsa'cığım, büyüklere neler söylemek istersin bu sohbetin sonunda?
Ya olabildiğince ihtiyaçlarını karşılamak için yani daha çok böyle ihtiyaçlarını biriktirsinler. Hemen böyle bir ihtiyacı çıktı mı hemen markete gitmesinler. Biraz daha böyle bir liste hazırlayıp biriktirip öyle çıksınlar dışarı. Evde kalsınlar yani kendi sağlıkları için, milletimizin sağlığı için, devletimizin sağlığı için falan. O yüzden fazla dışarı çıkmasınlar gereksizce demek istiyorum buradan herkese, büyüklerimize.
Peki, teşekkür ederim İsa'cığım bana vakit ayırdığın için. Seninle her zaman sohbet etmek çok bana zevk vermişti. Yine aynı şekilde ne kadar bilinçli, ne kadar duygu yüklü ve ne kadar farkındalığı yüksek bir çocuk olduğunu ben her zaman düşünüyordum. Bugün tekrar onu görmüş oldum. Seninle bu yayını yapmış olmak benim için bir onurdu. Hem ailene çok teşekkür ederim kabul ettikleri için, hem sana teşekkür ederim bu yayına katıldığın için İsa'cığım.
Ben de çok teşekkür ederim Evren abi.